Merhaba arkadaşlar, bugün Lego Batman ikiye başlıyorum. Evet. Hemen başlayalım. Ee, bu oyun yani Lego'dan ibaret, her şey Lego'dan yapılma. Evet, biraz izleyeceğiz. Bunun adı neydi? Bu kötü bir adam ama. Adını unuttum. Bu da Batman işte. İşte ödül almaya geliyorlar burada. Aynı masadalar. E, bu Lex Luthor'du. Bu da Bruce Wayne işte. Evet, Bruce Wayne aldı diyor. Üzülme dedi. Joker gelecek şimdi. Joker ve adamları. Ee, şimdi Bruce Wayne Batman'e dönüşmeye gitti. Gelecek birazdan geri.
Ben sesini açacağım.
Soyuyorlar. Be- Evet, bir saniye dondurdum, geldim. Bu Joker. Batman geldi işte şimdi. Şimdi ilk olarak buna dönüşeceğiz. Evet, ben şuradan bir sesini kısalım. Müziği kapatalım. Yok, kapatmayalım. dört yazar. Tamam. Neylerle oynanıyordu? Evet, hatırladım. Hemen şunları şöyle dövelim. Şimdi bunu yapacağız. Merdiven inşaat ediyoruz böyle. Bazı şeyleri. Evet, şimdi bununla savaşacağız.
Evet.
Yanımızda bir de Robin var. Evet, şuna nişan alacağız. Vurma tuşuna basılı tutarak. Ve bıraktığımızda ateş edecek. Evet, bir canı indi şu anda. Evet, yine. En son buraya çıkacak. Ortadakine ve aşağı düşecek oradan. Biz de takip edeceğiz. Evet, Robin'e dönüştüm. Batman'e tekrar dönüştüm. Buraya K'ye basıp da kaydediyorum. J tuşuyla kaydediyor. Veya iki de olabilir. Enter de olabilir. Kaydettim.
Aa, ne oldu? Çıktım galiba ya, kusura bakmayın. Evet, buradan başladı işte ise. Yanlış yaptım, kusura bakmayın. Bayağıdır oynamıyordum. Hayır, sanırım continue. Ha, şimdi oldu, evet. En alttakine basmıyormuşuz demek ki. Ve şurada bir çan oynuyor. Ona bir indirelim de ilerlesinler. Şunları da kıralım da para kazanalım biraz. Ya hadi ilerle ya. Uğraştırma ya. Evet. Şimdi patlayacak. Evet, şimdi bunu döveceğiz mi? Kaçacak mı bu? Evet, kaçtı. Hemen gidelim. Ay. Basılı tutup yine nişan alıyoruz buraya. Hop.
Getirdiği erzaklar var ya, şuradan çekelim.
Evet. Bir saniye arkadaşlar, ben bir dakika durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, yine devam ediyoruz. Evet, buraya asıldıktan sonra orada bir yerde açılıyor. Oraya zıplıyoruz. Bunu iteceğiz böyle. Kırıldı. Sonra K'ye basıp yine inşaat ediyorum. Bu oyun iki kişilik de oynanabiliyor ama ben şu anda kardeşim var küçük. Onunla oynamayacağım. Evet. Kalplerimiz var yukarıda. Paramız. Para fazla bir işe yaramıyor mu? Evet. Kameraya yakalandığımızda orası kapanıyor. Hemen buradan bunu alıyoruz. Sensör suit. K tuşuna bastığımızda görünmez oluyoruz. Görmüyor kamera bizi. Ondan sonra ne yapıyoruz? Robin'e dönüşüyoruz. Gelsene Robin ya. İşimi kolaylaştırmıyorsun. Ya Batman. Tek başıma mı geçeceğim ben buraya?
Gelsene be. Gel şuraya. Ya gıcıklık yapıyorsun. Bir dakika. Bir dakika, şimdi şöyle. Bunu da şöyle getiriyoruz. Tamam. Şimdi çıkartabiliriz. Hayda, çıkmadı. Heh, tamam. Lan nereye gittin? Salak herif. Lan salak herif, nereye gittin ya? Adama bak ya. Adama bak ya, gitti. Allah Allah. Sen tutun. Sen de tutun. Tamam, yürü. Dalan ya, dalan, Allah Allah. Salak salak işler yapıyor bu bot. Evet, bunları adam nerede? Burada. Ding. Ah! Cık, yanlış tuşa bastım. Nerede? Evet. Şimdi ortaya gelecek. Tamam. Şimdi dalıyoruz. Evet, hemen şurayı böyle parlayan şeyler çıktığı zaman tamir edeceğiz. Yani K'ye basacağız. Oluşturacağız. Gel. Heh, tamam. Asansörle yukarı çıkıyoruz. Şimdi kaydedelim. Ee, işte böyle görevler yapacağız. Enter. İşte böyle böyle ilerleyeceğiz. Çok zevkli, benim de zevk aldığım bir oyun. Onun için çekiyorum. Evet, şu anda Robin'in işi var biraz. Penguenler geldi, ateş eden penguenler.
Ağzına sıçtık. Evet. Burada buraya E'ye basıp buraya ateş ediyoruz. Ondan sonra Robin iki kere zıplayabiliyor. İki kere zıplatıyoruz. Tamam, şimdi şunları kıracağız. Ama adamlar gelmeye başladı. Evet, şöyle bir sahne. İki kafalı adam. İki yüzlü. Evet, şunları kırıyoruz. Ondan sonra burayı yaptıktan sonra ah, adam gelmiş. Evet. Şunları tamir ediyoruz. Yine oluşturuyoruz. Ondan sonra bunları dövüyoruz. Batman geliyor. Şimdi Batman'e dönüşmemiz lazım. Şuradan geçmek için görünmez oluyoruz. K'ye basarak. Buradan geçiyoruz. Ah, takıldım orada. Heh. Buraya geçtikten sonra zaten kameralar otomatik kapanıyor. Şimdi K'ye basıp yine yapılandıracağız şuraları. Evet. İleride Süpermenler falan falan geliyorlar işte. İşte şimdi buna dönüşeceğiz. K'ye basacağız. Topa dönüşüyor bu. Ve bunu aşağıya indireceğiz. Evet. Yok, ben Batman'le vuracağım. Evet, bunu da indirdik. Şimdi Joker gözükecek üstteki kapıdan. Evet, gözüktü. Ah, ah. Hadi. Şurada şu kutularda tuzaklar var orada. Hadi çık. Çık ama. Çıkmadı, neyse girelim. Evet, şurada hemen bir kaydedelim. Burası biraz değişik. O birimizi elektriğe tutarken diğeriyle biz ona vuracağız.
Evet. Buna dönüştüm mesela, hemen vurdum. Kim, kim elektriğe tutulursa onun dönüşeceğiz. Oo, kafamıza yedik vallahi darbeyi. Evet. Tut bizi. Hemen dönüş vur. Evet, şimdi şunun üstüne çıkacak. Biz de şuraya geleceğiz. Bir şeyler yapacağız burada. Evet, Batman'e ihtiyacımız var ama. Orayı görmek için. Şu şerefsizleri bir indirelim de. Bu bölümü de yapayım, kapatacağım. Yani bitireceğim bölümü. Bu görevi de yaptıktan sonra. Evet, şunları şöyle birleştirdik. Evet, bu düşecek şimdi. Hemen gidelim. Evet, şunu ayarlayalım hemen. Buradan gideceğiz. Evet, Batman olarak gösteriyor ama aslında Robin'le gitmiştik. Neyse. Evet. Şimdi peşinden takip edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu bölümü bitireyim mi burada? Bitireyim mi? Evet. Bölüm de burada bitiyor zaten. Evet, ilk görevimizi tamamladık. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. İşte görüşmek üzere, hoşça kalın.